İbrahim Kutluay'dan boşandıktan sonra iş insanı Cem Küpeli ile nikah masasına oturan ancak bu evliliği de yedi ay sonra sona eren Demet Şener, aradığı mutluluğu sonunda buldu.
Nasıl gidiyor ilişki? Her şey yolunda mı?
Hem de kızının okulu vasıtasıyla.
Nasıl başladı yeni birliktelik onu öğrenseydik. Yakın çevrenizden tepkiler ne oldu? Kısa bir süre önce de ayrıldınız eski eşinizden.
İddiaya göre Demet Şener ve Tolga Arman çocukları vasıtasıyla tanışmıştı. Demet Şener'in kızı İrem Kutluay, Tolga Arman'ın kızıyla arkadaştı.
Aa, kızı da arkada.
Veli toplantılarında başlayan arkadaşlık kısa sürede aşka dönüşmüştü.
Beyefendiye de sorsaydık. Hayırlı olsun diyelim yeniden.
Basından gizlenen bu ilişki bir tatilde ortaya çıkmıştı. İkili birbirine mesafeli şekilde güneşlenseler de anlaşılmaktan kurtulamadılar. Ve tatilden dönen ikili İstanbul'da yakalandı.
Demet Hanım, birkaç kelime alabilir miyiz?
Romantik dakikalar geçirdikleri restoranda geç saatlere kadar kalan Demet Şener ve Tolga Arman, çıkışta mekan çalışanlarından araçlarını arka kapıya getirmelerini istedi.
İbrahim Bey bu ilişkiye bir şey söyledi mi?
Ancak planları işe yaramadı. İkili objektiflerden kaçamadı.
Demet Hanım çok kısa konuşsaydı. Çok kısa.
Aracın içine doğru biraz daha zoom yapan arkadaşlarımız Demet Şener'in kızını da gördü. Acaba Tolga Bey yavaş yavaş aileye mi giriyordu?
Nasıl gidiyor ilişki? Her şey yolunda mı? Beyefendiye de sorsaydık.
İkili mikrofonları pas geçip karanlığa karıştı.